Selamlar. 15-21 Aralık haftasının haftalık burç yorumları için birlikteyiz. Arkadaşlar önce yükselen sonra güneş burcunuza göre dinlemeyi ihmal etmeyin. Yayınlarımdan memnunsanız beğenileriniz, paylaşımlarınız ve yorumlarınızla destek olursanız beni de oldukça mutlu edersiniz. Hem de alma verme dengesini sağlamış oluruz diyerek başlıyorum yorumlara. Yükselen ve güneş koç burçları, sevgili koç burçları haftaya para trafiği oldukça hareketli bir başlangıç yapıyorsunuz. Alacak, verecek, bankalarda işler, krediler, ödemeler, unutulmuş borçlar, ekstra masraflar gibi gündemler haftanın başında sizi bankada haftaya başlatabilir, öyle söyleyeyim. Böyle durumlar söz konusu olabilecektir. Beklenmedik harcamalar, masraflar gibi. Yeni aya geldiğimiz zaman tabii ki önemli ve krizli bir yeni ay yaşayacağız. Çünkü Satürn-Neptün karesinin olduğu bir yeni ay olması münasebetiyle bu sizi özellikle hukuki mevzularınız varsa bu alandan etkileyecektir. Bir hukuki durumunuz varsa, bir mahkemeniz varsa burası ile ilgili beklenenin dışında gelişmeler söz konusu olabilir. Öte yandan eğer uzak bir yolculuk yapacaksanız, yolculuğa çıkacaksanız lütfen araç, bavul kontrollerinizi, bilet kontrollerinizi tam yapmanızı tavsiye ederim sizlere. Sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yurt dışı ile ilgili vize, pasaport işleri, bir mülakat, bir başvuru durumlarınız varsa yine mümkünse yeni ay zamanında yapmamanızı tavsiye ediyorum ki böyle başlangıçlara gebe. Ancak burayı geçirdikten sonra ve bütün şartları yerine getirdiğinizden, evrakları tamamladığınızdan emin olmanızı tavsiye ederim sizlere. Burası biraz dalgınlık verebilecek bir görünümdür açıkçası. Bunlara dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum sevgili yükselen koç burçları. Tabii uzaktan gelecek sürpriz misafirler de birazcık sizi planlarınızın dışına itebilir. Yükselen ve güneş boğa burçları, sevgili boğa burçları birazcık ev hayatı, aile hayatı karışık başlıyorsunuz haftaya. Eşinizle olabilir ya da ortağınızla olabilir. Bir münakaşa, bir karşı karşıya kalma, bir çekişme, güç savaşı olabilecek bir görünüm olduğunu hatırlatmak isterim. Buralarda daha sakinliği korumak, özellikle ilk 2-3 günde daha sakinliği korumak sizin için daha faydalı olabilecektir. Yeni aya geldiğimiz zaman yeni ay sizi parasal anlamda biraz etkileyeceğe benziyor. Ani özellikle gider, ani borçlanma, beklenmedik borçlanmalar oldukça aktif olacaktır. Bir diğer mevzu ise unutulmuş ödemeler. İşte birilerine kefil olduysanız o ödememiştir, fark etmeyebilirsiniz. Aracınıza ceza kesilmemiştir, fark etmemişsinizdir falan gibi böyle beklenmedik plan dışı ödemeler, ekstra çıkabilecek masraflar birazcık maddi anlamda bu yeni ayla birlikte sizi yorabilir ya da yeni bir borçlanma durumunuz olabilir sevgili yükselen boğa burçları. Bir diğer konu ise özellikle miras, nafaka, tazminat gibi gündemleriniz varsa bu alanlarda zorlanabilirsiniz. Beklediğinizden farklı kararlar verilebilir, beklediğinizden farklı gelişmeler olabilir. Özellikle bu yeni ayla birlikte önümüzdeki haftada dahil olmak üzere arkadaşlarınızla para alacak vereceği işlerine pek bulaşmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü oralarda dostluk bozulabilir, öyle söyleyeyim sizlere. Yükselen ve güneş ikizler burçları, sevgili ikizler burçları haftaya oldukça yoğun bir trafikte başlayacaksınız. İş, güç, koşturmaca.
Oldukça sizi meşgul edecek. Sağlığınıza çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Böyle iş arkadaşınızın izin alması, size fazla iş gelmesi, eve çok misafir gelmesi gibi çok hararetli bir başlangıç yapıyorsunuz haftaya. Yeni ayla birlikte sevgili İkizler Burçları, evlilik ve ortaklık alanlarınızda keskin gündemler olabilir. Bu sizi annenizle eşinizin arasında da bırakabilir, babanızla eşinizin arasında da bırakabilir, ortağınızla işte işinizin arasında da bırakabilir. Birazcık bu alanlarda bazı yüzleşmeler, bazı karşılaşmalar, bazı yeni başlangıçlar yapma durumunuz olabilir. Biraz hayal kırıklığı, beklediğinizi alamama gibi durumlar söz konusu olabileceği için sevgili İkizler Burçları, siz bu yeni aydan sert etkiler alanlar arasındasınız. Lütfen özellikle ikili ilişkiler ve ortaklık konusunda adım atarken, yeni başlangıç yaparken çok dikkatli olalım, iyi inceleyelim, her şeyin göründüğü gibi olmadığını aklımızdan çıkarmayalım. Yükselen ve Güneş Yengeç Burçları, sevgili Yengeç Burçları, haftaya böyle çocuklarınızla ya da aşıksanız, aşk hayatınız varsa onunla birlikte yeni tanışmalar yaşayarak tatlı bir başlangıç yapıyorsunuz. Güzel bir giriş yapıyorsunuz. Zaten Jüpiter de Yengeç Burcu'nda sizi destekliyor. Hatta böyle ex aşklardan bile gelenler olabilir. Yeni aya geldiğimiz zaman yeni ay sizi oldukça meşgul edecek. Koşturma, bitmeyen işler, yoğunluk, sağlıkla ilgili sıkıntılar. Özellikle bu yeni ayla birlikte hafta sonundan itibaren sağlığınıza, beslenmenize çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Özellikle spor yapıyorsanız spor yaralanmalarına, kas yaralanmalarına, yırtıklarına çok yatkın olacaktır. Lütfen bu alanlarda daha dikkatli olun ve günlük aktivite yoğunluğundan dolayı yorulacaksınız. Beslenmenizi falan ihmal etmemenizi tavsiye ediyorum. Sağlık açısından birazcık dikkatli olmakta fayda var. Çünkü iş bitmeyeceğe benziyor, öyle söyleyeyim sizlere. Yükselen ve Güneş Aslan Burçları, sevgili Aslan Burçları, haftaya başlangıçla birlikte evde tadilat, tamirat, bozulan şeyler olabilir. Bunlarla başlayabilirsiniz haftaya. Ev sahibi, kiracı, komşu gündemleriniz olabilir. Annenizle babanız arasındaki sıkıntının ortasında kalabilirsiniz. Bu haftanın başlangıcında yükselen Aslan Burçları. Öte yandan yeni ay sizlere yeni bir aşk getirebilir. Bu açıdan güzel tabii ki. Ancak burada biraz krizler olabilir. Lütfen ince eleyip sık dokuyun diyorum. Evet, yeni bir aşk başlangıcı yaşatabilir size. Öte yandan çocuklarınızla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Ancak eğlence hayatı, dışarıda çıkmak, işte arkadaşlarla gezmek gibi durumlarda burada lütfen ödemelere dikkat edin. Yanlış hesap ödeme, fazla ödeme, iki defa ödeme gibi durumlar olabilir. Fişinizi falan kontrol edin diyorum. Buralarda, bu alanlarda biraz para çıkışına yatkın olacaktır. Hem de fark etmeden yaşanacak para çıkışlarına yatkın olacaktır. Lütfen ödemelerinizi dikkatli olun diye hatırlatmak isterim sizlere. Yükselen ve Güneş Başak Burçlarına gelirsek eğer, sevgili Başak Burçları, haftaya biraz kardeşlerinizle aranız karışık başlayabilirsiniz.
Ne söylediğinizin anlaşılmadığı, söylediğiniz her şeyin farklı bir yere çekildiği, sizi yoracak bir başlangıç olma ihtimali yüksek olacak hafta başlangıcının. Öte yandan ticaretle uğraşıyorsanız bu alanlarda da yine alacağı vereceğe dikkat etmekte fayda olduğunu hatırlatmak istiyorum sizlere. Araçlarınızla ilgili de beklenmedik tamirat, tadilat problemleri çıkabilir. Yeni aya geldiğimiz zaman yeni ay sizleri de sert etkiliyor sevgili Başak Burçları. Çünkü ev, aile, yuva alanlarında sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Özellikle de 7. evinizde Satürn ve Neptün'ün olduğu düşünülürse annesiyle, babası ile eşinin arasında kalma durumu en çok yükselen Başaklarda görülecektir. Ne tarafta kalacağını bilememe, bir o taraftan bir bu taraftan çekilme durumu olabilir. Eğer böyle bir gündeminiz yoksa, eğer bir ortağınız varsa yine ortağınızla ailenizin arasında kalabilirsiniz. Onların onaylamaması yaptığınız işe gibi böyle sıkıntılara gebe olacaktır. Ne yapacağını bilememe, zıvanadan çıkma <laughs> gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Başak Burçları yeni aydan biraz sert etkileniyor. Özellikle de son derecelerindeyse Başak Burcu'nun biraz zor ve sert etkiler alacaksınız. Burada ben derim ki kendinizi düşünün, kendi aklınıza uyun sevgili Başak Burçları. Umarım güzel bir hafta olsun. Devam eden burçlar tabii ki ikinci videomuzda olacak. Destekleriniz, beğenileriniz, yorumlarınız beni çok mutlu eder. Danışmanlık almak isterseniz benimle DM'den iletişime geçebilirsiniz. Sevgiler.